Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar büyük resimde bu grafiği izliyoruz biliyorsunuz. Ara dalgalanmalarla fazla ilgilenmiyoruz. Niye? Asıl dalgalanma bunlardır arkadaşlar. Yani ana düşen trendimiz var ve ta Nisan ayından gelen bir düşen trend var. Bu iki şeyi takip ediyoruz. Bakın günlük mumlar içinde in çıklar oluyor. Yani nasıl diyeyim? Bir mumun içinde bin dolarlık düşüş, bin dolarlık yükselişler oluyor. Ama arkadaşlar şöyle günlük kapanış mumlarına bakınca da eğim hala aşağı yönlü görünüyor. Yani bizim önemli direncimiz hala kırmızı çizgi kırk üç bin sekiz yüz seksende bulunuyor şu an. Beyaz çizgimizde eğimi verdi verdi. kırk beş bin seviyelerine kadar eğim verdi arkadaşlar. Yani ilk etapta bu kırmızıyı kıracağız biz. kırk üç bin sekiz yüz seksen diyelim. Üzerinde en az bir dört saat kapanış. O zaman diğerini hedefleyebiliriz. Ama şöyle bakınca arkadaşlar bu olmadıkça da aşırı beklentiye girmemek gerekiyor. Süper trendi açalım. Dün ne oldu mesela? Pardon arkadaşlar. Şöyle çizgileri kaldıralım. dört saatliğe gidelim. Bakın dört saatlikte sell sinyali geldi süper trendde. Dün videomda bahsettim. Neydi? kırk bir bin beş yüz altında dört saat kapanış geldi mi sell sinyalini vermiş olacak. Ve ne oldu arkadaşlar? Sell sinyali geldi. Hemen ardından pump yaptılar. Hemen ardından pump yaptılar. Ne kadarlık bir pump bakalım. yüzde üç buçuk. Yani bildiğin e, alay ediyorlar yani dalga <laughs> geçiyorlar bizle. Yani sell sinyali geliyor, hemen ardından yükseliş geliyor. Enteresan. Yani sinyalleri tersinden almak lazım gibi bir durum var. Neyse arkadaşlar, neticede sell çizgisi yandı. Bu ne anlama geliyor? Bir bakalım hemen. Mesela aşırı geçmişe inmeye gerek yok. Nereye kadar gideceğiz? Bundan iki ay öncesine kadar yetmiş bin dolardan düşüyoruz yani biz, biz bugünlere geldik mesela. Hani bu süper trend ne yapmış? Oraya geleceğiz. Mesela sell sinyalini vermiş. Başta geri çekmiş, sonra yükselmiş bakın. Ama bu sell çizgisini kırmadan daha sert düşmüş. Gördünüz mü? İlerleyen dönemlerde burada buy vermiş. Yataya bağlamış. Yeniden sell vermiş. Sonra çizgiyi kırmadan yeniden düşüşe geçmiş arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. Burada da sell verdi. Çizgiyi kırmadan yeniden düşmeye başlamış. Şimdi burada bir daha sell verdi arkadaşlar. Yani çizgiye kadar gitmesi e, normal. Gayet normal. Niye? yetmiş bin dolardan beridir bakıyoruz. Yani bu kırmızı çizgiyi kırmamış değil mi? Şurada bir kere yaklaşmış bakın. Burada sell vermiş. Burada da bir fake out atmış. Ama e, sell çizgisine varamamış bile. Yani e, yeniden buy yakamadan tekrar düşüşe geçmiş. Yani bunu yapmış yapmış yapmış. Şimdi de aynı şey olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Neticede veri veridir. E, şu an nerede mesela? kırk üç bin üç yüz seviyesinde. Yani diyor ki kırk üç bin üç yüz üzeri dört saat kapatmadıkça diyor gelen yükselişler normal.
Ama oranın üstüne dört saat kapatırsa anormal bir durum var. Yani sizi tuzağa çektik burada diller öyle bir durumda. Yani burayı takip edeceğiz arkadaşlar. Hani her an bir daha salabilir. Bunun garantisi yok. Hani burada iki tane yeşil mum var diye hemen yükseliş beklenmez. Biz şöyle diyeyim. Mesela şurada geri çekilme var. İki tane yeşil mum, ondan sonra düşüş. Gördünüz mü? Yani olabiliyor. Bakın burada düşüş, iki tane yeşil mum, sonra bir daha düşüş. E düşüş, iki yeşil mum. Yani iki yeşil pozitiftir normalde ama Bitcoin'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Şu an mesela pozitif görünüyor. Bu sefer düşmeye başlar. Negatif görünüyor, yükselmeye başlar. Yani bildiğin tersinden hareket ediyor. Teknik analiz biraz ters çalışıyor. Kısa vade için bahsediyorum. Bakın. Ama ilk başta gösterdiğim büyük resimdeki grafik, tekrar açayım bakın arkadaşlar. O günlük grafiktir. Orada gayet tekniğe uygun gittiğini görüyoruz grafiğin. Bakın. Gördünüz mü? Kitap gibi çalışmış. Ama gün içi al satlarda tuzaklar bol olur. Orta vadeli pozisyonlar daha güvenilirdir. Hani benim ana sayfamdaki videomda da bundan bahsediyorum. Al sat tak- taktikleri videomda. Hani orta vadeciler rahattır, uzun vadeciler rahattır ama kısa vadecilerin çilesi büyüktür gibisinden. İşte sebebi budur. Bakın büyük resimde problem yok. Adam bekler bekler ha der. Kırılım geldi buradan alayım ben der. Örnek vereyim. Kırılım gelmedikçe rahatça bir şey, rahat bir şekilde nakitte bekler. Gününü gün eder. Ama dört saatlik grafiğe bakınca şu dalgalanmaları görünce yani misal dip alçalan dip buradan bir yükselirse, yani alçalan dip sonrası yükseliş misal. Veyahut buradan bir yükselen tepe yapar çakılır. Mesela üç saatliğe gidelim. Bakın üç saatlikte mesela tepe yükselen tepe yapıyor burada. Bakın tepe dip. Yükselen tepe sonra alçalan dip yapıyor. Ondan sonra yükselen tepe yapıyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Yani manipüle ediyorlar arkadaşlar kısa vadeli grafikte. Yani güvenli alım satımlar biraz orta vadeli grafiklerden yapılır. Ama biz de bir şekilde hani doğru yolu bulmaya çalışıyoruz. Bütün tuzaklara rağmen yani şu an benim dikkatimi çeken bu süper trendin sel çizgisi arkadaşlar. Hani dedim dün de dedim kimi zaman sel yakıyor direkt düşüyor. Kimi zaman bakın şu bölgeyi dün de gösterdim. Kimi zaman önce biraz yükseliyor ondan sonra. Hani, ama ne zaman sel çizgisini kırar o zaman sıra dışı bir durum olur. O zaman yolunda gitmeyen şeyler olur, yükseliş beklersin gibisinden. Şimdi e, diğer indikatörlere de bakalım. Süper trende değindik. Ichimoku'yu açayım mesela. Ichimoku da sevdiğim bir indikatör. Bakın dört saatlikte bulutun alt çizgisini dünden beridir zorluyoruz. Bakın dünkü düşüşten sonra tepki geldi. Nerede kapanış yaptı? Tam bulutun altında, gördünüz mü? Diğer mum da orada. Bir daha test etti altında. Daha sonra bir daha test etti. Kıramadı. Bir daha altında kapattı. Şimdi bir daha test ediyor. Hemen diğer ortalaması var Ichimoku'nun. kırk iki bin üç yüz. Orada da bir direncimiz var.
Yani bulutun üst çizgisi de kırk üç bin yüz elli yedi seviyesinde. Gördünüz mü? Yani orada baba dirençlerden bir tanesi. Yükselişlerde bu seviyeleri takip edeceğiz. Geri çekilmelere bakalım bir de. iki saatliğe gidelim. iki saatlikte de ne yapabiliriz? Mesela şu bölge kırk bir bin beş yüzü bir daha takip ederiz. Hani oranın altına saldı mı buradaki yükselişler bir gel gel hareketidir. Yeniden düşüş bekleriz misal. O şekilde ilerleyebiliriz. Ama hani benim görüşüm buradan bir daha yukarı gitse bile hani daha dip yapılmadı Bitcoin'de. Bu benim görüşümdür. Ee, şöyle anlatayım arkadaşlar. İşimi kapatayım. Bollinger orta bandı var bir de. Gördünüz mü? Onun bulunduğu seviyede kırk üç bin kırk üç bin dört yüz bölgelerinde arkadaşlar. Hani daha bizim orayı kırmamız lazım. Ee, alt band daralmıştı gördüğünüz gibi. Yeniden genişlemeye başladı. Hani bu da iyi bir şey değil tabii Bitcoin için. Mesela aşağı eğim verdikçe alt banda düşme ihtimali var. Bakın burada eğimi vermiş, alt banda düşmüş. Bir daha alt banda, bir daha alt banda, görüyor musunuz? Yani eğim vermesi iyi değil. Ee, burada da alt bandın bulunduğu seviye neredeymiş şu an? otuz dokuz bin altı yüz seviyelerinde arkadaşlar. Hani olası sert çöküşlerde ilk tepki alabileceği yerler oralar olabilir. Daha sonra bizim haftalık band, bandımız var biliyorsunuz. Hani haftalıkta da şöyle bir durumdayız. Ortalamanın altındayız arkadaşlar. M A elli beş. Onun bulunduğu seviye nere bakayım? kırk üç bin yedi yüz, yedi yüz elli o bölgeler. Alt bandımızsa otuz altı bin yok otuz yedi bin dolar seviyesinde. Biliyorsunuz otuz yedi bin potansiyeli var hala. Ee, benim beklentim de orası. Hani buradan yükselse bile bir şekilde oralara uğrayacağını düşünüyorum. Onu yapmazsa yarım kalan iş olur. Çok sağlıksız gider. Ondan sonra bir daha bir çöküş başlar. Hani tam her şey olumlu giderken böyle millet boğa beklerken bir daha ayıya gireriz gibi. Yani o, o iş tamamlanması lazım arkadaşlar. Aylıktaki uyumsuzluğun hedefine gitmesi lazım. O da otuz yedi bin dolar seviyesinde. Yani bekliyorum, sabırla bekliyorum arkadaşlar. Şu an hani önemli dirençlere gelmişiz. Mesela şöyle anlatayım. E, ortalamaları kaldırayım. dört saatlikte Bollinger orta bandındayız misal. Bu önemli bir direnç. Ichimoku'yu açıyoruz. Bulutun alt çizgisindeyiz. Yani yükseliş gelirse Bollinger üst bandına gider. Ve bulutun üst çizgisi potansiyel kırk üç bin yüz yetmiş seviyelerinde. Veyahut ilk başta dediğim gibi süper trendin sell çizgisine varamadan yeniden düşüş. Ne zaman buy yakar o zaman e, olumlu bir sinyal olabilir arkadaşlar. Ama bu olmadıkça gelen yükselişler gayet normaldir. Zaten kaç gündür in çık yapıyoruz arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum ama şuradan beridir e, sekiz gündür arkadaşlar in çık in çık in çık in çık. Gün içi elli kere in çıklar yapıyor.
Ama neticede de bakınca şöyle kademe kademe düşüyor yani. Şuradaki tepeler aşılmıyor. Gördünüz mü? Mesela burada tepe yapmış kırk dört bin dört yüzde. Daha sonraki tepesi nerede? kırk üç bin seksen. Daha sonraki burası mesela kırk iki bin sekiz yüz. Yani atıyorum şu iki tepeyi bir türlü aşamadığını görüyoruz arkadaşlar. Yani o bölgenin de üzerine atacağız. Zaten günlükte de düşüş trendi kırılır, örnek vereyim. Ondan sonra güzel bir yükseliş bekleriz. Atıyorum elli bin dolarları hedefleyebiliriz öyle bir durumda. Ama şu an tablo böyleyken hani beklemek lazım yani. Dileyen alır. Bir daha kırk bir bin beş yüz stop koyar. Karar tamamen sizindir. Yani arkadaşlar bu trade işi kolay iş değil yani. Ee, bir yerde kırılım oluyorsa nakite geçersin, örnek vereyim değil mi? Aşağı yönlü. Ama oradan tekrar pump yaparlarsa yapacak bir şey yok. Hani e, fal bakmıyorsun neticede. E, matematiğe göre gidiyorsun. Ve matematik sana sat diyorsa satıyorsun. Ama balinalar ters köşe yapıyorsa ona yapacak bir şey yok. Şöyle diyeyim arkadaşlar. E, yıl boyu tamamen böyle tekniğe göre al sat yap. İlk e, kaldıraçı karıştırmıyorum. Bakın kaldıraç zaten riskli. Normal al satlardan bahsediyorum. üç kere kaybedersen beş kere kazanırsın, örnek vereyim. Yıllık bazda genel olarak karlı çıkarsın. Yani durum bu şekilde. Ben ne yapıyorum örnek vereyim. Ben daha orta vadeli hareket ediyorum. Atıyorum ben iki haftadır hiçbir şey almadım. Bekliyorum bekliyorum. Yani Bitcoin almadım, örnek vereyim. Bekliyorum. E, dip yapılırsa alırım, işte güvenli bulurum. Ama buralarda alsat yaparsam bakın mesela şöyle diyeyim. on beş dakikalığa gideyim. Şimdi yükseldi buradan değil mi? Ha diyorsun, bakın eğimi verdi yukarı diyorsun. Tepeler yükseliyor, dipler yükseliyor. Tamam bu gidecek diyorsun. Buradan giriyorsun arkadaşlar. Ondan sonra güm aşağıya. Veya dip yapıyor. Diyorsun ki ha tamam yükselen trendini kırdı. Bu düşecek diyorsun. Şöyle örnek vereyim misal. Bakın şurada yükselen trend kırılmış değil mi? Burası. Şurada örnek vereyim düşüyor. Burada diyorsun ki ha, nakite geçeyim diyorsun, örnek vereyim. Başta düşüyor. O güzel diyorsun. Sonra bakın gene yükselişe geçiyor. Yani anladınız mı ne demek istediğimi? Normalde bakın şuna, şu harekete bakın. Şuradaki yükselen trend kırılıyor. Bakın bam aşağıya değil mi? Ama buradaki kırılıyor. Yataya bağlıyor. Bir daha yukarı. Şimdi de dersin ki he, bu çizgiye retest gelecek. kırk üç bin dolarlara gideceğiz. Mümkündür, mantıklıdır değil mi şöyle bakınca? Ama işte ne yapıyor adamlar? Bir daha bam aşağı yani. Böyle gidiyor. Gün içi alsatlar böyle gidiyor. O yüzden riskli hareketler yani. Ama orta vadede gayet rahat hareket ediyorsun. Belirli hedefin var. Oraya ulaşmasa bile bir yerde piyasa toparlanıyor zaten. Sinyaller alıyorsun. Giriyorsun, rahatça bekliyorsun.
Gün içi al sat yapacaksan hani biraz da işin kumar tarafı. Çünkü gün içi al satlar tamamen long short patlatma üzerine gidiyor. Mesela adam buraya kadar yükseltmiş, bir bakıyor long pozisyonlar yüzde altmış yetmiş yapmış. Ha diyor balina e, veya piyasa yapıcı diyor ki ben buradan yükseltirsem yüzde yetmişi kazanacak diyor misal. E ne yapayım, aşağı çakayım ben de diyor. Veya aşağı gittiğinde de bunun tam tersi oluyor. Yani e, gün içi alsatlarda bunlar çok yapılıyor. Orta vade daha güvenlidir arkadaşlar. Hani benim size vereceğim öğüt budur açıkçası. E şimdi sell sinyali geldi, bekliyorum misal. E belki de çizgiyi kıracak, buy verecek, uçup gidecek. Örnek vereyim yani. Ama illa öyle mi olması lazım yani? Şimdi sabah yükseldi mesela, bir daha inebilir, öyle değil mi? Yani haftalık grafikte negatif miyiz? Negatifiz arkadaşlar, negatifiz. Bakın yani buradan boğa beklemem ben şahsen. Tepki yükselişi gelebilir. Derim yapacak bir şey yok. Ee, bir fırsat gider, diğer fırsat gelir, örnek vereyim. Günlük grafiğe bakıyoruz. Günlükte de hala alçalan tepeler, dipler yapılıyor gördüğünüz gibi. Burada da problem yok. Sadece dört saatlik ve aşağısı. Yani gün içi alsatlarda e, okuması çok zor hale geldi grafikler arkadaşlar. Bakın şu iğnelere bakın. Sadece iğneler atıyoruz. Yani eskiden bu kadar iğneler olmazdı arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani çok sert iğneler atılıyor ve Bitcoin'in bin dolar gitmesi yüzde iki buçuk yapıyor şu an arkadaşlar. Hani eskiden bin dolar yüzde bir yaparken şimdi yüzde iki buçuk yapıyor. Ve bin dolar düştü mü altcoin'ler de sert düşüyor bu sefer. Bitcoin yüzde iki buçuk düştüğü yerde altcoin'ler en az yüzde beş düşüyor. Öyle düşünebilirsiniz. Yani arkadaşlar durumlar bu şekilde. Ee, bakalım neler olacak. Süper trend buy vermeden düşüş devam edecek mi? Yoksa düşen trend kırılıp yolumuza mı devam edeceğiz? İzleyip görelim. Hani şu noktada net bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Benim tek diyebileceğim şey, ben daha dip yapıldığını düşünmüyorum. Yani buradan yükselse bile bir yerden sonra ben yeniden aşağı yönlü hareket bekliyorum. Kısmetse de otuz yedi bin dolar hedefim var. Bir iki hafta içinde gelebilir. Belki de daha hızlı. Bakalım arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.